Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle FirstBlood'un ilk bölümünü çekeceğiz. Bu bölümde ilk olarak oyunla ilgili bir şeyler tanıtacağım. Hemen başlamak istiyorum. İlk olarak bazı arkadaşlarımız böyle aldığımız silahlar falan nereye gidiyor bulamıyor olabilirler. O silahlar şu ödeme yazısı, yani ilk başta ilk kanalların olduğu yerde ödeme yazısı olan yerin üstündeki kişisel depo yerinde bulunuyor. Buraya geliyorlar. Burada durdukları zaman süreleri gidiyor herhalde ama tam emin değilim. Ben birkaç kere oynadım, daha 3. leveliz. Burada sniper'ımız var. Burada değişik gold silahlarımız var. Burada bıçağımız, bombamız falan var böyle. Burada güzel şeyler oluyor. Güzel bir, yani burada bununla ilgili güzel bir video olabilir. Sonra burada levelimiz yazıyor dediğim gibi. Burada savaş gücümüz, puanımız, her şey burada var. Zaten burası dolduğu zaman her oyundaki gibi oradan level atlanıyor. Şimdi şuna geçelim. Burada kanallar var. Burada Acemi Kanal 1 yazıyor. Biz acemi olduğumuz için genellikle burada oynuyoruz. Ben öyle yapmanızı öneririm. Sonra burada şeyler var. Böyle odalar var. Kendi odanızı kurup arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Mesela buraya odanın ismine güzelce atıyorum, arkadaşınızın adı Murat. Murat odaya gel, Murat bu oda falan diye güzel mesajlar verebilirsiniz arkadaşınıza. Burada oyunun güzel değişik bir şey daha var. Burada bombayla arkadaşınıza zarar verebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Ve Counter'ın normal bölümlerinde olduğu gibi oyunun ortasında giremiyorsun. Adamların hepsinin ölmesini falan bekliyorsun. Oyunun bitmesini, bombanın patlamasını falan bekleme var. Ayrıca burada odaya gizli mesaj yeri parola oluyor. Burayı 00, sonracığıma okul numaranız falan öyle şeyler yapabilirsiniz. Ya da güzel bir numaranız varsa telefon numaranız falan böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Burada böyle değişik değişik bölümler var. Şimdi bir ölüm çölü olsun. Burada şu oda ismini unuttuk. Neyse burası da Yese olsun. Neyse bilemedim. Aklıma öyle geldi bir an. Burada işe al yazan yerden arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Burada dediği gibi en fazla 8 arkadaşınızı birden davet edebilirsiniz odaya. Burada her 15 saniyede 8 diyor yani. O da ayrı bir şey. Mesela onu yaptınız. Ondan sonra kapattıktan sonra 6 yani 600 saniyede falan böyle yaklaşık 600 saniye, 600 küsür saniye beklemeniz gerekiyor bir 8 kişi daha davet etmeniz için. Daha önce bir yanlış bir kelime kullandım, özür dilerim. Burada 15 dakika arayla sanırım. Öyle olması gerekiyor. Burada hemen başlayalım ama ondan önce bir buradan çıkıp normal serbest başka bir turnuvaya gidelim. Burada buz kulesi var, boş depo var. Ben buz kulesine bir girelim, burada bir oynayalım. İlerleyen zamanlarda odamızı da değiştiririz herhalde. Başladık. Arkadaşlar oyuna dalıp bazen konuşmuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bu oyun yani dediğimiz gibi ilginç bir oyun. Oyunun güzel silahları var. Ama bu silahları da inşallah göstereceğiz. Ama sıktım da değmez hiç ya. Bir de ben genellikle hayvan gibi tararım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bölüm bitti arkadaşlar. Hemen başka bir bölüm açarız. Burada böyle bir şeyler verdi. 2 kere seri olarak adam öldürmüşüm. Bir de KD kralı dedi. Rütbe kazandık. Bu rütbe oluyor. Burada bunu alabilirsiniz. Benim muhtemelen param yok. Altın yeterli değil. Çift teslim alma tamamlanamaz diyor. Geçtik hemen. Burada oynadık ama ben başka bir bölüme girmek istiyorum. Ondan önce bir de burayı göstereyim. Buranın tam ne işe yaradığını bilemiyorum ama herhalde buradan da satın alınıyor bunlar. Şuradan boş depoya gidelim bir de. Bu bölümde sniper'ı, yani sniper da demeyeyim, yani dürbünlü silahımızı kullanmak istiyorum.
Zaten bu bölümde sniper kullanacak. Adam arkadan geldi vurdu bizi, bizim haberimiz yok. Adamları biraz zorlaşıyor gitti. Adamlar bayağı pro, buradakiler alışmışlar. Ben bu bölümün ilk defa daha yani nişan almadan sıkmayı denedim, pek olmadı ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasıyor. Neyse ben videoyu burada sona erdireyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın.